Sevgili dostlarım, bu bir savunma sanayi videosu değil. Ancak bir o kadar önemli olduğunu düşünerek hazırladık. İbretlerle dolu bir eski Türkiye fotoğrafı. Resimlerde gördüğünüz heykelin biraz sonra hikayesini de dinleyeceksiniz. Ama hikayesini dinlemeden önce size bir soru. Bu heykel size ne anlatıyor? Yani neyin heykeli bu? Eğer İstanbul'da yaşıyorsanız ya da İstanbul'u gezmişliğiniz varsa bir ihtimal görmüşsünüzdür bu heykeli. Görmediyseniz de şimdi resimlerini görüyorsunuz. Hikayesini bilmiyorsanız hayatta tahmin edemezsiniz. Hele hele de niçin yapıldığını mümkün değil tahmin edemezsiniz. Şimdi sizlere herkesin anında cevaplayacağı bir soru sorayım. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin iktidar koltuğunda C H P oturuyorsa, Cumhuriyet'in ellinci yılını kutlamak için ne gibi faaliyetler yapar? Evet, bildiğiniz iki şey yapar. Bir, bugün hiç kimsenin hatırlamadığı saçma sapan bir ellinci yıl marşı yaptırır. İki, daha da önemlisi tabii ki Cumhuriyetimizin mana ve mefhumunu en güzel şekilde ifade edecek, kendi kafalarına göre tabii ki, heykellerle donatır memleketi. Evet, sanırım şimdi tahmin ettiniz resmini gördüğünüz heykelin niçin yaptırıldığını. Bu heykel Cumhuriyetimizin ellinci yıl dönümünü kutlamak için bin dokuz yüz yetmiş üçte yaptırılan yirmi adet heykelden sadece bir tanesi. Diğer on dokuz heykel nerede bilmesem de bunun nerede olduğunu biliyorum. Peki bize ne anlatıyor bu heykel? Şimdi sıkı durun. Bu heykelin adı Güzel İstanbul Heykeli. Evet, yanlış duymuyorsunuz. Güzel İstanbul Heykeli. Yani Orhan Veli'nin gözleri kapalı dinlediği, Necip Fazıl'ın benim canım, vatanım da vatanım mısralarıyla ölümsüzleştirdiği, Yahya Kemal'in bir tepeden baktığı aziz İstanbul'u tasvir ediyor. Bu heykel Cumhuriyet'in ellinci yılını kutlamak üzere Gürdal Duyar adlı bir heykeltıraş tarafından yapılıyor ve bundan kırk yedi sene önce on Mart bin dokuz yüz yetmiş üç tarihinde dikiliyor. Nereye mi? Bu çıplak kadın heykelini Karaköy'e dikiyorlar. Bankalar Caddesi ile Kemeraltı Caddesi'nin kesiştiği yere. Zamanın Milliyet Gazetesi insanımızı sevinç ve mutluluğa gark eden bu olayı şu şekilde haber veriyor. on bir Mart bin dokuz yüz yetmiş üçte. Güzel İstanbul heykeli Karaköy Meydanı'na kondu. Cumhuriyet'in ellinci yılını kutlama komitesi tarafından İstanbul'un çeşitli yerlerine dikilmesine karar verilen heykellerden biri dün Karaköy Meydanı'na konuldu.
Tabii ki heykeli gören güzide halkımız merak ediyor bu heykelle ne anlatılmak istendiğini. Heykeltıraş izah ediyor. Anlamadınız mı? Motiflerden incir kutsallığı, hanımeli İstanbul'un havasını, arı nüfus yoğunluğunu, nar motifi de İstanbul'un efsanelerini anlatmaktadır. Evet, böylece heykelin İstanbul ile ne alakası olduğunu da öğrenmiş oluyoruz ki aklımızın ucundan bile geçer mi hiç incirin kutsal olduğu, hanımeli çiçeğinin İstanbul'un havası olduğu, arının İstanbul'un nüfus yoğunluğunu ifade ettiği ve dahi nar yerken kimin aklına gelir İstanbul'un efsanelerini mideye indirdiği ya da nar suyu içen bir vatandaş nereden bilsin İstanbul'un suyunu sıkıp içtiğini? Tabii ki bu açıklama yeterli sanatseverler için. Ancak biz cahil cühela takımı ise kafa takıyoruz. Bu çıplak kadın neyi temsil ediyor? Bunun Cumhuriyet'le ne alakası var diye. Heykelin açılışı yapılıyor ama zamanın C H P hükümetinin ortağı Milli Selamet Partisi. Bu müstehcen heykeli niçin diktiniz buraya? Kaldırın hemen diye itirazlara başlıyor. Necmettin Erbakan itirazla kalmıyor, muzır neşriyattan dava açmaya kalkıyor. Milliyet gazetesi bu durumu da yirmi bir Mart bin dokuz yüz yetmiş üç tarihinde şöyle duyuruyor. Güzel İstanbul heykeli için soruşturma açıldı. Bilirkişi heykelin müstehcen olduğuna karar verirse heykeltıraş ve ellinci yıl kutlama komitesi üyeleri hakkında dava açılacak. Ecevit çaresiz, tamam diyor ve heykel Karaköy'den kaldırılıyor. Daha gözden ırak bir yere taşınıyor. Kaldırılırken de bağrı yanık Anadolu'muzun elleri nasırlı, kınalı ve dahi ezilen zavallı kadınlarını temsil eden o çıplak kadın heykelinin bir kolu kopartılıyor. Her ne kadar İçişleri Bakanı Oğuzhan Asiltürk eliyle söktürülmüş olsa da emrin Necmettin Erbakan tarafından verildiği bilinen bir gerçektir. C H P ve M S P koalisyon hükümetinde İçişleri Bakanlığı Milli Selamet Partisi'ne verilmişti. Koalisyonun ilk çatlağı da heykel söküm eyleminin akabinde oluştu. Bir ara Manisalılar heykeli sahiplenmek istemiş, zaten Temmuz'da da başlayan Kıbrıs Harekatı ile birlikte memleketin gündemi tamamen değişmişti. Dönemin Başbakan Yardımcısı Erbakan'ın heykel hakkındaki görüşünü Milliyet Gazetesi beş Mayıs bin dokuz yüz yetmiş dört tarihinde şöyle duyuruyor. Karaköy Meydanı'na dikilmek istenen heykel İstanbul'un tarihi niteliğiyle Türk geleneği ve ahlakına uygun değildir. Bu heykel Cumhuriyet'in ellinci yılını kutlamak için ayrılan seksen milyon liranın nasıl harcandığına bir örnektir. Ecevit ne şiş yansın ne kebap diye düşünerek heykeli Erbakan'ın gözünün önünden kaldırtıyor. Heykel nereye konuyor dersiniz? Evet, heykeli götürüp Sultan ikinci. Abdülhamid'in kemiklerini sızlatırcasına Yıldız Parkı'na yerleştiriyorlar. Hem de oradaki bir çocuk parkının hemen yanı başına. Milliyet Gazetesi on dokuz Mart bin dokuz yüz yetmiş üç tarihinde bu olayı da Güzel İstanbul heykeli kaldırıldı. Cumhuriyet'in ellinci yılı dolayısıyla Karaköy Meydanı'na konulan Güzel İstanbul heykeli valiliğin aldığı bir kararla dün gece kaldırılmıştır diye duyuruyor. Sonra uzun bir süre kimse bu heykelden bahsetmiyor. Ta ki iki bin yılında Milliyet Gazetesi tekrar haber yapana kadar. Evet, Milliyet Gazetesi yirmi dokuz Mart iki bin tarihinde sürgündeki heykel başlığı ile şöyle bir haber yapıyor. Karaköy Meydanı'ndan yirmi altı yıl önce sökülen Güzel İstanbul heykeli Yıldız Parkı'nda ücra bir köşede kaderine terk edildi. Gözler tekrar Güzel İstanbul heykeline ve tabii ki Yıldız Parkı'na çevriliyor. Heykelseverler başlıyorlar Güzel İstanbul heykeli eski yerine konsun demeye. Onlar öyle deyince özellikle mutasip bayanlar bu çıplak kadın heykeli buradan kaldırılsın, tamamen yok edilsin. Biz buraya çocuklarımızı, genç kızlarımızı getiriyoruz. Böyle bir çocuk parkının yanı başında bu heykelin ne işi var diyorlar. Al sana bir kriz daha. Sonra, sonra AK Parti iktidara geliyor ve bu soruna çare düşünmeye başlıyor. Zamanın Başbakanı Recep Tayyip Erdoğan daha önce Ermenistan sınırına konan bir heykel için ucube demiş ve kaldırtmıştı ya. Bu sebepten dolayı da Anayasa Mahkemesi kararıyla heykeltıraş Mehmet Aksoy'a yirmi bin T L tazminat ödemeye mahkum edilmişti. İşte o sebepten olsa gerek ki ikinci bir ucube heykel olayı ile işi başından aşkın Anayasa Mahkemesi'ni meşgul etmek istemiyor. Hem de tazminat ödemek. Ancak vatandaşlar da bastırıyor bir taraftan. O heykel oradan kalksın diye. E reis bu. O da çareyi buluyor ve heykelin etrafını fidanlarla doldurup tamamen kamufle ediyor. Etmesini ediyor ama bu sefer de heykelseverler başlıyor feryada. Heykelimize özgürlük demeye. Son durum iki bin on yedi yılında C H P'nin aşırı ağlamaları bu yüzden kendilerini helak etmelerine daha fazla dayanamıyor ve heykelin etrafındaki fidanlar sökülerek Güzel İstanbul tüm güzelliği ve ihtişamıyla tekrar vatandaşa hizmet vermek üzere eski haline getiriliyor. Ama heykeltıraşı Gürdal Duyar'ın ölmeden önceki son arzusu, yani heykelin yine Karaköy meydanına dikilmesi gerçekleşmiyor. Reise gelince C H P'li belediyeler kaynaklarını heykellere ayırırken reis Akdeniz'in ortasına Türk bayrağının heykelini dosta düşmana karşı dikiyor. Muhafazasını da zincirlerle değil bayraktarlarla yapıyor.